Hadi Efrahim sür. Arabanı en hızlı şekilde sür bakalım ne kadar hızlı gidiyor. Yoksa sen sürmeyi bilmiyor musun? Biliyorsun da. Hadi sür, yarış yapalım mı? Hadi 1 2 3 yarış. Yetişeceğim sana. Yetişemem mi? Ben de senin arabanı tutarım. Şimdi senin arabanı yakalayacağım. Geldim, geldim. Önüne bak, çarpacaksın. Hadi geri geri gel. Bak gel gel. Ön tarafa doğru gidelim. Sür. Sür. Hadi gidelim. Hı hı. Hadi gidelim. Hadi sür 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 sür. Ama sakın onlara çarpma. Kenardan gitmelisin. Yetişeceğim sana şimdi, bekle. Yakalıyorum seni. Yakalayayım seni. Hadi 1 2 3 yarış. Niye basıyorsun? O ne?
Gelmiyor mu?
Gaza mı basıyorsun?
Niye gelmiyor mu?
Aha gidiyor bak yine. Bak beni kandırdın mı yoksa? Sen beni kandırdın sanki. Hadi dönüş al, geri gidelim hadi. Dön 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 dön. Hadi yarış, ben senden önce giderim. Ben senden önce giderim ki. Ne yaptın? Yoksa bozdun mu arabayı? Hayır, kandırdın beni. Bana çarpıyorsun. Hayır. Sen kötüsün Efrahim. Sen beni kandırdın. Kötü çocuk oldun yine. Bak ne oldu? Yine mi bozuldu? Dur bir bakayım. Bir bakayım. Bak yine gidiyor. Sen kandırıyorsun beni. Sen şakacısın.
Vallahi gazım bozuldu.
Ha bozuldu mu gerçekten? Dur bir bakayım. Hayır, düştüm. Bak. Sen beni kandırıyorsun. Ben sana bir daha inanmayacağım. Ben sana inanmam ki. Bozuldu mu?